Şimdi merhaba arkadaşlar. Şimdi babamla birlikte bir akıllı saat tanıtacağız. Babam da yanımda.
Alıyor mu? İyi, tamam. Bu saatin markası neydi? Markası akıllı saat, akıllı GPS'i çocuk saati diye geçiyor. <clears throat> Markası twox bilmem ne ama açıklamalarda yazacağız tam adını ama yine de siz markasına takılmayın. Çünkü markaya dair hiçbir belirti yok bu saatlerde. Bu saatlerin şekli aynıysa bütün saatler aynı. Çin malı, yok şu marka, yok bu kod falan filan, bunlar fasafiso yalan dolan. Bütün internette bu şekil menülü bir saat görüyorsanız demek ki bu saat o saattir. Yok markası twox, yok bilmem ne falan filan, bunlara aldanmayın. Saatlerimiz aynı.
Bir de şurası. Bir de sonra şurası. Sonra şuradaki düğme kare kare gibi bir şekil olanlar var. Onlarla bunun şeyi aynı gibi. Aynı gibi, aynı hatta. Onu bilmiyorum da şurası, ekran falan hepsi aynı gibi gözüküyor. Bu niye şey oldu ki? Şarj etmiyor.
Şarjını bilgisayardan ediyorsun. Bilgisayarda kapattık. Ondan dolayı şarj etmiyor. Önemli değil. Şarj tanıtımımıza yeter. Bu saatin özellikleri ne var? Arayabiliyor 3 kişiyi. Rehbere kaydettiği ebeveynlerinin
Yok. Kaydettiklerinin hepsini arayabilir. Sadece 3 kişi değil. Daha fazla olabiliyor. Hatta 8'den daha fazla olabiliyor, bilmiyorum.
olabilir mi bilmiyorum. Olabiliyor mu bilmiyorum. Bu kayıtlı kişileri çocuğunuz arayabiliyor.
Veya
Veya siz onu arayabiliyorsunuz. Sadece kayıtlı kişiler arıyor. Annesi, babası, eşi, dostu, kimi kaydederseniz.
yabancı bir numara arayamıyor.
Yabancı bir numara ne arayabiliyor ne de aranabiliyor. Bunun özellikleri neler, şimdi onları tanıtacağız. Kamerası var, bir fotoğraf çekebiliyorsunuz.
Çekelim.
Ve telefondaki uygulamadan C-Track diye bir uygulaması var. Play Store'dan ve App Store'dan indirebiliyorsunuz. Evet, o şekilde çocuğunuzu takip edebiliyorsunuz.
Bak.
Ve çocuğunuzun fotoğrafını otomatikman alabiliyorsunuz.
Evet.
Yani çocuktan habersiz çocuğun kolunda ortamın fotoğrafını çekebiliyor. Ve ortamın sesini de dinleyebiliyor.
Ama babam gitti çekti. Şu albümler kısmından gözükebiliyor görünüm. Şu an ben kendi fotoğrafımı çektim.
Evet, şu anda o şekilde fotoğraf çekebiliyor. Ses kaydı alabiliyor ve nerede olduğunu, konumunu ayarlayabiliyor.
Adım da sayabiliyor.
Ama konumu tam olarak göstermiyor. Mesela bazen şaşabiliyor, konum birebir değil.
Mesela güvenli bölge ayarlayabiliyorsun. Okul çevresini internetten, haritalardan işaretliyorsun.
Elektronik çit. App indir diyor.
Elektronik çit diye geçiyor. Evet. O şekilde ayarlayabiliyorsunuz. O çitin dışına çıktığında size bilgi geliyor.
Alarm veriyor.
O şekilde.
Alarm kurabiliyorsunuz.
Başka neler var anlatabileceğimiz?
Oyun.
Oyunları var.
Oyun ama matematik oyunu.
Göster. Hah, bana değil, şuraya göster.
Şuradan. Şuradan zorluğunu, kolaylığını, basitliğini.
Yani burada matematik, yani eğitici oyun. Çocuklar için güzel bir oyun. Matematik oyunu 3'ten 5 çıkar. 1 eksi 0 falan, 3 artı 3.
Doğru. 3 artı 3 doğru, yanlış. 4 4 8.
Doğru yanlış gibi çok güzel bir oyunu var çocuğun eğitimi için. Yani saatin genel olarak özellikleri, her şeyi güzel.
Ya en çok gıcık olduğum şey ya. Tam kazanırken düşük pil diyor, oyun gidiyor.
Heh, şimdi ben de onu söyleyecektim. Saat çok güzel fiyatına göre. Biz kaç paraya aldık Ramazan?
270 mi?
270 liraya aldık. Kutu açılımını yaptık lakin kutu açılım videosuna pek gerek yok. Çünkü normal bir sıradan bir hazır satılan hediyelik kutularla gönderilmiş.
Arkadaşlar sonra geliyorsunuz böyle böyle basıyorsunuz, basmaya çalışıyorsunuz, açılmıyor. Şuraya basın, açıldı. Sonra şöyle bir özelliği var. Şuradaki arama telefon işareti var. Buna iki kere üst üste basıyorsunuz. Işık yandı. Geri kapatmak için de ekrana geliyor. Işık özelliği de var. Sonra ne var ne var bakayım. Sohbet var. O C-Tracker denen uygulamadan mesaj geliyor. Şimdi ben bunu açmayayım, komik bir şey.
Mesaj gönderiyor ve mesaj gelebiliyor.
Evet, şuradan.
Sesli mesaj gönderiyor bu.
Evet.
Ama
Ses deneme 1 2 3. Biz şey gönderebiliyoruz. Babam C-Tracker uygulamasından şuraya mesaj gönderilebiliyor.
ben hem yazılı gönderebiliyor ebeveynler, hem sesli gönderiyor. Ama çocuğunuz sadece sesli gönderebilir. Doğru mu?
Evet.
Sesli gönderebiliyor. Bu özelliği var. Başka özellik olarak neleri var?
Şey şarjı
İşte o şarjı derken şarjı tamamen hayal kırıklığı. Çünkü şarjı gerçekten bu
kendi kendine bitiyor.
kendi kendine bitiyor. Bir gün bile idare etmiyor. Yani bu kadar
Bir günde keşke bir gün idare etse. Bir günde 4 kere takmışlığım var.
İlk başta biraz daha gidiyordu. Doğru mu? İlk yeni aldığımızda daha mı iyiydi? Şimdi iyice mi öldü?
Evet. Hmm.
Biraz öyle oldu. Biraz kullanmak istedik tanıtım videosunu çekmeden önce ki daha bir kullanalım, anlayalım. Yani bu saatin genel olarak çok güzel özellikleri var.
Ekran
Bütün çocuklarda bulunması gereken bir saat. Ama gel gelelim batarya ömrü çok az olduğundan dolayı bütün özelliklerini işe yaramaz yaptı.
mesela arayamamış.
Bütün özelliklerinin hiçbir hükmü kalmıyor. Çünkü Şarj olmayınca, batarya olmayınca isterse telefon film çeksin, bilmem makarna yapsın, yemek yapsın, bir işe yaramıyor.
Arkadaşlar 3
Çünkü şarj olmayınca bütün özellikler işe yaramaz.
3 tane koruma kabı var ekranında. 3 tane. Şurada da 2 veya 3 tane ışığında bile koruma kabı var baba.
Koruma şeysi mi?
Şey koruma.
Jelatin.
Evet bir şey.
Jelatin, evet. Olabilir. Olması da. <clears throat> Yani bunun bir eksisi bataryası. Yani bataryasını çok araştırın, ona göre alın. Ama diyeceğim önemli bir şey de biz bunu araştırarak aldık, yorumlara bakarak aldık. Ama gel gör ki mesela biz ne dedik? Twox bilmem ne Q bilmem kaç 25 bilmem ne. Birazdan yazılı açıklamalara yazacağız bunu. Twox bilmem ne marka saatin yorumlarına baktık. Herkes güzel yorum yapmış. Biz de onu aldık. Ama mesela ben bunu Twox saat aldığına dair hiçbir ibare yok. Bu saatin Twox olduğuna göre. Yani markaya dair hiçbir ibare yok. Ne kutusunda, ne seri numarasında, ne açılışında. Mesela bir telefon alırsın HTS. Telefonu açarken HTC kutusunda yazar, buralarında yazar, her yerinde yazar ama bu Çin mallarında öyle bir şey yok. Yani aynı telefonu sana Twox diye de salar, Twix diye de salar, bilmem Class, Kvas diye telefonlar mı vardı? Önceki neydi? Close muydu ne? Öyle diye de salır. Yani aynı telefon bu saatin o olduğuna dair hiçbir ibare yok. Bunu başka bir, hatta pakete bile ismini, markasını yazma gereği duymamışlar.
Şey vardı. Paketinde bana getirdiğinde şey vardı. İstanbul'daki Kız Kulesi'nin resmi vardı.
Heh, yani hiçbir şey yoktu.
Başka hiçbir şey yoktu.
Saat zaten tanıtım kutu açılış videosunda var. Sürpriz videosunda.
Manala dedi.
O şekilde. Yani arkadaşlar bir ebeveyn olarak, babası olarak siz de izliyorsanız bu videoyu, size de bilgilendirici anlatımlar yaptığımı düşünüyorum. Genel olarak saat güzel, saat alınması gerek ama dediğim gibi batarya ömrü çok önemli. Aslında batarya sökülüyor, değişir falan demişti ya, bir dene bakalım Ramazan. Değişse bile ne de yani buna alacağın sıfır batarya yine aynı sıkıntıları verir. Doğru mu?
Kendi kendine bitiyor şarj. Orası şey. Bak gece
Çıktı mı? Bıçak gibi bir şey var mı?
Gece geldim bunu koydum pencerenin kenarına. Kolumda şey yapmasın, kırılır çizilir bunu. Tamam mı? Ondan sonra açtım. Baktım şarjı çok az. Hatta bitmişliği de var. Hiç olmuyor bazen.
Ramazan.
Hı.
Şunu dur, ben bıçak getireyim.
Ben de deneyim açmayı.
Dur, torna var lan burada tam. Dene.
Kırmayalım da.
Sen hiç önce açtın mı oğlum?
Hiç açmadım önce.
Niye açılıyor diyor?
Gördüm orasını da o yüzden.
Biz açmadıysan açmayalım. Hı. Evet, açıldı.
Bir de ben bakayım baba.
Şu ufak şey pili. Bataryası doğru mu? Dur bakalım bataryası da. Hı.
Bugün saatin ölüm yıl dönümü.
Oo. Bu şekilde bataryası. İşte şu bataryalar satılıyor internette bildiğim kadarıyla. Gerçi güçlü 40 amper mi oluyor? 40 amper 3.7 volt. Aslında bunun amper olarak büyüğünü alabilir miyiz? Alabilirsek daha uzun ömürlü olur diye düşünüyorum. İçi bu şekil.
Ah bir bile benim bakabilsem içine.
Oğlum sen de şeyden bak içine Ramazan.
Öyle.
YouTube'a atınca oradan bak. Olmaz mı?
Ha bak sim kart gözüküyor.
Oğlum biz bunu açtık ya, garanti dışı da kalır.
Garanti dışı.
Yani garanti kabul etmez hiç açtın mı? Bu neymiş acaba? Heh, aynen böyle. Belki biz de araştıracağız. Siz de araştırabilirsiniz. Şu amperi falan yazıyor burada.
Baba şu APP'yi indirelim. Çok çok merak ettim.
Nasıl indireceksin oğlum? İndir.
Yazıyor ya orada kare kod. APP indir diye.
Ha, indirdik zaten. Herhalde o app dediği şeydir. Büyük.
C-Tracker mı?
Heh, C-Tracker diye uygulaması. Bu şekilde fazla da lafı uzatmayalım. Ramazan, söylemek istediğim bir şey var mı oğlum?
Görüşürüz, bay bay.
Tamam. Ramazan'ın da yokmuş. Anlattığımızı düşünüyoruz hepsini.
Alarm kurabiliyoruz.
Alarm kuruluyor, doğru mu?
Hı hı.
Başka telefondan kurabiliyorsun, doğru mu? Alarm telefondan yani anne babası C-Tracker uygulamasından kurabiliyor.
Telefondan ama. C-Tracker'dan.
O şekilde.
Hatta gününü de ayarlayabiliyoruz. Mesela pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma ben okula gittiğim için şey yapıyorum. Kuruyorum.
Evet. Bir cumartesi pazar hariç her güne kurulabiliyor.
Cumartesi, pazar hariç mi?
Yani öyle yap, ayarlayabiliyorsun.
Ha işte.
Cumartesi pazarı ayarlayabiliyor. Ondan sonra kameralarını 5 gün şey kamera diyorum bari. Alarmını 5 gün sabahları kurabiliyorsun.
Bazı şey saatlerde, normal saatlerde, dijital saatlerde bir alarm kurarsın her gün öter. Yani pazartesi salısı olmaz.
Heh.
Her gün o saatlerde öter.
Şimdi teknoloji gelişti Ramazan. O yüzden o sistem çıktı şimdi. Küçük saate bile onu koyuyorlar. O şekilde. <clears throat> Başka da Ramazan? Başka da sormak istedikleri bir şey, yani bir akıllı saat olacak, alacak ebeveynler, çocuklar ailesine aldıracaksa, bu saati merak ediyorsa veya ben de alacağım da şu özelliği var mı veyahut da şunu nasıl yaparız, şuna yazıyor mu gibi çoğunu anlattık ama unuttuğumuz varsa da yorumlarda bize sorsun, doğru mu?
Bir şey diyeceğim. Doğru. Baba, bir de şurası vardı. Ben burayı şarjdan
Çekerken koparttın şarj koruyucu kapağı, değil mi? Anlaşıldı. Keşke atmayaydın, duraydı.
Orası vardı. Ya atmadım bak. Köyde koptu bir.
Evet.
Sonra cebime koydum. Evde yaparım dedim. Ondan sonra banyo yapacaktım. Cebime boşalttım tabi.
Evet. Senin cepte malum her şey var. Bir ben eksiğim.
Ondan sonra cebime baktım. Bunun şeyi yok. Ne öyle 2 saat aradım. En sonunda da tamam bant yapıştırırım dedim.
Tamam, şu anda şey yapıyoruz, kapatıyoruz.
Bay bay. Baba bir de Brawl Stars çekek ya.
Bilmiyorum, isterlerse yoruma Brawl Stars izleyeceğiz de.
Olur mu öyle ya?
Olur öyle ya.
Ha baba hadi bir tane çekelim Brawl Stars.
Olur. Böyle video mu çekilir? Ekran görüntülü videolar, kameralı sistemi ayarla çek. Allah Allah.
Tamam da baba bir tane uygulama indirdik onu da.
Tamam yapaydın, bana ne, öğren ya. Ben mi öğreneceğim, sen öğreneceksin.
Tamam öğreneyim de.
Öğren o zaman. Hadi bay bay yap. Kapatıyorum.
Bay bay. Belki bu videodan sonra.